Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün garip bir şeyler deneyeceğiz. Destemde full iskelet kartları artı klon var. Herhangi bir büyü yok. İsterseniz hemen maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimiz Imon. Brezilyalı. Bu desteği videodan önce birkaç kere denedim. Çok güzel kombinasyonlar yapabiliyoruz. Başlar başlamaz golem mi? Gel o zaman sana şöyle bir şey yapalım. Biliyorsunuz arkadan başladıkları zaman tersten baskı yapıyoruz. Son iksiriyle ejder attı. O iskeletler ölecek, özelliği dolduracak. Sonra özelliği basacağım. Sanırım kuleyi aldık. Bu arada soldan atak gelecek. Bunun için dev iskeletimi tutuyorum. Şu an nasıl savunacağız? Şimdi arkadan iskelet kralla geliyor. Elimizde aynamız ve klonumuz var. Böyle garip bir savunma yapabiliriz. Deneyelim. Maalesef iskelet kral alan hasarıyla kuleye vuruyor. Şöyle onu ileriye itelim. Güzel. Orada 4 tane bomba var şu an. Böyle teker teker patlıyorlar. <laughs> Çok çok rahatlatıcı bir savunmaydı. Bayağı hasar yedik ama sıkıntı yok. Kuleleri takas etmiş gibi bir şeyiz. Bu adam başlangıçta golem attıysa kesin şimdi bir tane daha golem atar. O yüzden iskelet kralı hazır tutuyorum. Golem gel, direkt köprüden dalalım. Bir de fıçı. Evet, okunu attı şu an. Çaresiz. İksir yok. Hem mini pekka hem ok attı. Böyle büyük atakları tersten atak yapıp sonra büyüsünü kullandırıp veya iksirini kullandırtıp rahatlıkla savunabilirsiniz. Hani genelde görüyorum böyle 5000-6000 kupa civarı insanların yaptığı klasik hatalardan biri bu. Adam arkadan golem atıyor, savunmaya çalışıyorlar, top atıyorlar, bekliyorlar falan. Öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Direkt tersten dalın, iksirini kullandırtın, sonra rahatlıkla savunun. Hem hasar yapmış olursunuz hem savunmuş olursunuz. Şimdi atacağım. Evet, kuleyi ittirdik dev iskeleti. Ve o kuleyi aldık. Şu an iki kulemizin de canı çok az. İyi bir atak yapmalıyız. Şöyle başlıyorum. Tamamdır. Okunu bir kullandırtalım, sonra kullanı basalım. Çaresiz kalacaktır. Hadi kullan okunu artık.
Kullanmayacak gibi yine de basıyorum klonu. Dev iskelet kulede. Ne oluyor orada? Ordu var. Evet, ok geldi ama yine de kuleyi aldık. Yok böyle bir şey. <laughs> 1000 tane iskelet var orada. İyi oyundu diyelim. Oklar olmasına rağmen bence çok iyi ataklar yaptık. İkinci rakibimizi bulduk. Power Wave. Bu arada Power demişken aklıma geldi. Bizim Wi-Fi hala yok arkadaşlar. Şu an son 200 MB mobil verim kaldı. Onunla video çekiyorum. Video yüklemek için de herhalde Wi-Fi olan bir yere gitmem gerekecek. Neredeyse bir hafta oldu Wi-Fi'siz. Ama şehrin diğer yerlerine elektrik ve internet yavaş yavaş geliyormuş. Sanırım bize de gelir yakında. İnci geldi ama umursamayacağım. Onun yerine atak deneyelim. Sonuçta eğlenmeye çalışıyoruz. Evet, aklınızdaki doğru 8 tane ejderha yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ve evet. Ordu var orada. Ve kuledeler. İksiri yok ve kuleyi aldık. Çok iyi ya. Yani rakip çaresiz kaldı. <laughs> Bir de hihihi diyelim. Oyunun sembolü oldu artık. Hatta bu videonun adı da hihihi olsun. Çünkü çok garip bir video. Full iskelet, klon ve rakibe hihihi atıyoruz. <laughs> Söylemesi gerçekten çok zor. Hani ses aktörüne helal olsun. Bu arada binciye sadece iskelet attım. Yine atağa odaklanacağım. Bu sefer 4 tane fıçı yapalım. Oh. İniyorlar. Oo, bu herhalde oyunun en değerli tomruğu olabilir. Orada 50 tane iskelet götürdü. Evet, 8 tane iskelet ejderi denedik. 4 tane fıçı denedik. Şimdi dev iskeletle bir şeyler deneyelim. Yine atak geliyor. Onları tutalım şöyle. Güzel. Şu an iksir yok. Şimdi 4 tane dev iskeleti yapacağım. İkincisini de attım. Şimdi sağa döşüyoruz her şeyi. Ordular geliyor. Bir de klon. Uf. <laughs> Ne oluyor orada? Patlıyoruz. Bir klon daha. Oh oh oh. Ve <laughs> 4 tane bomba birden patladı şu an. Bir sürü ejder, bir sürü iskelet ortaya karışık. 3 tacı aldık. Gerçekten çok eğlenceli bir deste. Her şeyi deneyebiliyorsunuz. Bir dahaki maçta da iskelet kralla bir şeyler deneyelim. Üçüncü rakibimizi bulduk.
Başlar başlamaz köprüden prenses girdi. Elektros da varmış. Tamamdır. Bunları aklımızda tutalım. Çünkü prensese hiçbir şekilde büyü atamıyoruz. Prenses elinde olmadığı zaman atak yapmamız lazım. Aslında elektro da bayağı sıkıntı. Çünkü çarpmayla iniyor. Ve bizim iskelet ve klonumuz var. Başka bir şeyimiz yok. Pekka'sı da var. Bu adam bize bayağı sıkıntı olacak gibi. Ben tersten bir atak yapalım. Hem prensesi hem elektrosu yok. Tomruk attı. O zaman özellik basıyorum. Fıçıya gerek yok. Prenses geldi. Ne çarpması da mı var? Rakibin hem prensesi hem elektrosu hem tomruğu hem çarpması var. Adam resmen klon bekliyormuş. Şimdi burada güzel bir savunma yapmamız lazım. Yüksek seviyeleri arkaya atıyorum ki prensesi öldüremesin. Sen de gel şöyle. Çok iyi. Tertemiz savunduk. Hasarda öndeyiz. Zor bir rakip ama bence yenebiliriz. Kulenin canını 500'e kadar çektik. Gerçekten çok ilginç bir destesi var. Klasik Pekka destesini donatmış. Prenses almış ve tomruk almış. Şansımıza onlar da bize çok anti. Bir de şövalyesi var. Oraya dikkat. Şöyle bir atak deneyelim. Çarpması elinde yok. Elektroyu da arkaya attı. Burada hasar yapabiliriz. Çok iyi. Evet, şu an iki kulenin de canı 500 civarı. Şöyle bir ordu. Orayı çarp. Bir tane daha ordu. Güzel. Ups. Hayır. Haydut şarjlanıp kuleye vurdu. Maalesef bayağı bir hasar aldık. Köşeden başlıyorum. Hayır. Yapma şunu artık. Bayağı bir sinirim bozuldu. Sürekli köprüye prenses atıyor. Bir de çarpıyor. Utanmaz herif. Güzel. Şu an hem çarpması hem tomruğu yok. Bize klon lazım. Hadi. Destesini çevirdi bile.
Kulelerin canı çok yakın. Dikkatli olalım. Büyük büyüsü yok. O yüzden kule alamıyor. Ne? Alev topunda mı var? Tamam, o zaman artık dikkatli olalım. Maçı burada bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Sonraki hata saklayacağım. Güzel. Şöyle bir fıçı. Bu atakta almalıyız. Yoksa kaybettik. Seri klon. Hadi. Tomruğu kaçırdı. Ve çarpmasını da oraya atınca çaresiz kaldı ve maçı kazandık. Zor bir maçtı. Rakibin çok fazla büyüsü ve cevabı olduğu için buraya kadar sürdü. Bu desteğiyle çok eğlendiğim için bir maç daha atacağım. Bu video birazcık uzun olacak. Elimiz güzel. Şöyle başlayalım arkadan. Ayna çok garip görünüyor. Çünkü şampiyondan sonra ayna kullanamıyorsunuz. Ve gri görünüyor. Çok ilginç. Umarım çarpması yoktur. Özellik tamamen alamayacak. İskeletlerle destekleyelim. Rakibin destesi normal meta destesi sanırım. Zorlayabilir. Ona bir şey atamıyorum. Atağa odaklanalım. Şöyle iskelet ejderhaları. Alev atarsa bir tane daha atacağım arkadan. Alevi yokmuş. Bir de klon basalım. Şu an büyüsü yok. Ne? Yine mi? Aynadan nefret ediyorum. Şu an aynası olmasa o kuleyi almıştık ve gülüyor rakip. Biz de gülelim. Zaten videonun konusu hi hi ha. Bu arada taraftarlardan da hi hi ha atıyorlar. Çok iyi. Madenci kulede. Bu adama karşı farklı bir plan yapmalıyız. Çünkü iki tane kraliyet paketi var. Klonlarımız hiçbir işe yaramayacak. O yüzden iskelet kralla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çift taraflı saldırmamız gerekecek. Bir taraftan dev iskelet ejderler girersek oraya büyü atarsa belki iskelet kralın özelliğiyle bir şeyler yapabiliriz. O yüzden hibrit desteler bu oyunda çok işe yarıyor. Hibrit derken ne kastediyorum? Yani bir şey çalışmadı, başka bir şey denersiniz. Ne olabilir? Logbait'te fıçı atarsınız. Rakibin çok hızlı tomruğu dönüyordur. Onun yerine defansa odaklanıp roket çevirirsiniz. Yani bu tür birden fazla seçeneğiniz olan desteler hibrit desteler oluyor. Bu destede de klonu çalıştıramazsak iskelet kralın özelliğiyle bir şeyler deneyeceğiz. Arkadan başlayalım. Rakip sanki dev iskelete de birazcık çaresiz. Ağır hasar veren kartı yok. Bu yüzden bol bol dev iskeletle saldırabiliriz.
Korkmaya başladı. İki tane dev iskelet geliyor. İki tane Tesla attı. Bir klonla daha atak yapalım. Rahat savundu gibi. Ama iskelet ejder kulede. Güzel hasar yapıyoruz. Oraya iksir harcayacak. Biz de arkadan başlayalım bir daha. Yine iki tane dev iskelet. Rakibin zayıf noktasını bulduk. Abandıkça abanıyoruz. Bir de tersten dalacağım. İskelet kralla. Paket geldi. Klonlayalım orayı. Uf, çok iyiydi. Evet, sola hasar veriyoruz. Bu arada özellik doldu. İskeletler çıkıyor. Ve kuleyi alamadık. 120'de kaldı. Hemen bir atak daha başlatacağım. Bu tarafın canı az, o yüzden riske atmak istemiyorum. Tempoyu koruyalım. Nasıl olsa zayıf noktasını bulduk. Buradan vuruyoruz. Tesla açıldığı gibi ejderhaları salacağım. Güzel. Yine tersten bir atak. Çift taraflı giriyoruz. Bir taraf savunamayacak. Özellikle doldu bu arada. Basalım onu da. Ve maçı kazandık. Bu arada sol tarafı da almıştık. Çok iyi maçtı. Gördüğünüz gibi rakibin zayıf noktasını bulun ve o noktaya abanın. Şöyle desteği de göstereyim. Linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bu videoyu yüklemek için internet olan bir yer bulabilirim.